Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulillah. Hanım kardeşimizin yürekten gelen bir temennisi var, ricası var. Çocuklarım blu çağına geldikten sonra benim sözümü dinlemez oldular. Onların sözümü dinlemesi için okuyacağım bir ayet, okuyacağım bir sure veya yapacağım ne var diyor. Bu hanım kardeşimize Önce dua ediyoruz. Allah seni kötü çocukların annesi olmaktan muhafaza buyursun diyoruz. Ama sonra da diyoruz ki çocukların için yapabileceğin en iyi şey, okuyabileceğin en büyük dua güzel sabır annesi olmaktır. Sabretmek ve eğitimlerini zamana yaymaktan başka keskin bir ilacın yoktur. 100 yıl da olsa sabreteceksin. Güzel çevre oluşturmaya çalışacaksın, kötülükleri etrafından savacaksın. Bunlar ayrı şeyler. Temel silahın, sen bugüne kadar eğitim verdin çünkü, temel silahın sabretmektir. Bu bir sabır mücadelesidir. Bunu kazanmaya çalışacaksın. Derler ya, kan kusacaksın, kızılcık yedim diyeceksin. Hissettirmeyeceksin. Ağlayacaksan da gizli ağlayacaksın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.